Çalışmalarınız ne durumda efendim Ramazan ayında?
Aşevi Vakfı olarak Ramazan ayında da faaliyetlerimizi artırarak devam ettiriyoruz. Ramazan'ın e, sahip olduğu özellik bakımından vatandaşlarımızın zekatlarını, fitrelerini, hayırlarını, sadakalarını özellikle bu ayda vermeye gayret etmeleri sayesinde e, aşevimize de daha fazla sayıda e, kurban bağışı, daha fazla nakit yardım, daha fazla aynı yardım almış oluyoruz. Bu şekilde biz de e, yoksullara bunu daha fazla aktarma imkanı bulmuş oluyoruz. Bu arada e, Ramazan dönemini e, önümüzdeki Kurban Bayramı'na da bir hazırlık dönemi olarak geçiriyoruz. E, aşevimizin sahip olduğu imkanları daha da geliştirerek Kurban Bayramı'na hazır hale gelmek istiyoruz. Daha iyi e, yardımda yardımcı olmak istiyoruz halkımıza. Bu bakımdan da hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Bunun, evet.
Peki efendim, ileriki dönemlerde de çadır kurmayı düşünüyor musunuz?
Ee, Bizim programımız içerisinde çadır kurma şeklinde bir faaliyet yok. Şu andaki düşüncelerimiz içerisinde, programlarımız içerisinde bu yok. Biliyorsunuz hem aşevimize kadar gelen yoksullarımıza yemek veriyoruz. Hem de araçlarımızla evlerine kadar gerek yaşlı olanlara, evinden çıkamayacak durumda olanlara, gerekse evi uzak olanlara yemek yardımında bulunmaya devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemin bir özelliği de e, yeni ders yılının yaklaşmış olması. Bu dönemde de yüksek öğrenim öğrencilerine e, ilave olarak e, hangilerine burs vereceğimizi tespit etmek için müracaatları almaya başlayacağız. Bunun tespitini yapıyoruz. Özellikle mezun olan öğrencilerimizin e, boşalan kontenjanlarının yerine imkanlarımız ölçüsünde de artırarak burs vermeye devam edeceğiz.